For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Amerikan verileri fazlasıyla var. Sonrasında da yarın ve öbür gün Şükran Günü dolayısıyla piyasalar oldukça yatay geçecektir. Bu yüzden bugünkü videom belki bu haftaki son videom olabilir. Bilemiyorum, yine bir net bir şey konuşmak istemiyorum. Bir şey olur falan filan. Belki bir şey aklıma gelir. Yine çekerim video. Ama şu an bu haftaki son videom olarak düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz yarın öbür gün ne olacak. Zaten yarın öbür günde ben muhtemelen kafa izni yaparım bir süre. Çünkü piyasalar büyük bir ihtimalle hacimsiz ve yatay gidecektir. Şimdi bu videomuzda lunaclassic ve Bitcoin analizi yapalım yine. Bitcoin'de düzeltme bitti mi? Luna Classic'te düzeltme bitti mi? Bunlara bir değinelim bakalım. Sizlerin de beyin jimnastiği yapmanıza sebep olalım. Şimdi onun öncesinde arkadaşlar bizim tüm sosyal medya hesaplarımız bu link bio adresinde. Bakın YouTube, Binance, CopyTrade hesaplarımız, Twitter hesabımız, Square, CoinMarketCap, Instagram ve Telegram hesaplarımız. Bunların dışındakilerin hepsi sahtedir. Lütfen dikkatli olun. Çünkü taklitler var özellikle Telegram tarafında. Dikkatli olun lütfen. Sıkıntı yaşamayın. Hatta bundan aylar önce, birkaç ay önce bir arkadaş 100 dolar yollamak zorunda kaldım demişti. Bir şey için, bilmiyorum artık. Adam parası yandı gitti. Bu yüzden dikkatli olun. Bu hesapların haricinde hiçbir hesabım yok. Twitter profilinden tıklarsanız eğer zaten linke rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde arkadaşlar CoinMarketCap'ta ben İngilizce dil seçeneğine geçtim. Çünkü Türk takipçi pek yok. Bir süredir deniyorum burayı. İngilizce olarak devam edeceğiz ama buraya özel bazı coin analizleri de yayınlayacağım. Telegram'daki ekstra olarak belki Telegram'dakileri de buraya koyacağım. Böylece burada da kendimizi ispatlayalım. Her yerde kendimizi ispatladık Twitter'da, YouTube'da vesaire. Bir de burada kendimizi ispatlayalım bakalım analizlerle. Takip ederseniz de zaten buradan yapacağım analizlere erişirsiniz. Ben Telegram'dan belki bir tık daha çok analiz koyarım. Bir de Binance Square adresimiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada genelde zaten haberleri yayınlıyorum. Takip etmenizi öneririm. Çünkü boş yorumlar yapmıyorum. Reklam yorumları vesaire falan filan. Bilginize. Evet, şimdi Twitter'dan başlayalım yine.
Kaldıraç pozisyonlarımız vardı. Nokta atışı YouTube kripto üyelerine. İkisi de teğet geçti. Çok küçük bir şekilde yaladı, resmen yukarı gitti. Şimdi daha güçlü bir şekilde gidecek hedeflerine. Onların karlı kapatmalarını bekliyoruz. Zaten bayağı bir herhalde 9 tane 8 tane önermişim ya, sadece birisi stop yaptı orada. Bunlar da karlı kapatacaklar diye düşünüyorum. Bitcoin analizini şimdi canlı olarak videoda yapacağım. Türk lirası dolar, daha doğrusu dolar Türk lirası paritesi birazcık ne derler, cebelleşmeye başladı mı diyeyim. Bir yukarı hamle olacak gibi gözüküyor, bilginiz olsun. Belki sene bitmeden daha iyi olabilir 36-38 arasına. Zaten az bir şey kalmış ama yani %10'a yakın bir şey oluyor. Yani %10 da değil de %10'a yakın bir yükseliş gelebilir sene sonuna kadar diye düşünüyorum. Çünkü politikalar tutmuyor. Uygulanan politikalar Maliye Bakanlığı'nın. Sadece vergiyle yürümez çünkü bu iş. Yani ben anlıyorum. Umarım onlar da anlarlar. Artık sıcak parada çekilmeye başlarsa eğer zaten bunu 36-38'de tutabilene de aşk olsun. Her neyse. Şimdi Telegram kanalımızda analiz yayınlamıştım. Oradaki analizi değerlendirmek isteyenler varsa Telegram kanalımıza girip analize ulaşabilirler. Şimdi boğa piyasasına girdiğimizi düşündüğümü videoda zaten ilan etmiştim 12 Kasım 2024'te. Coinlerin %90'ı çıkar. Yükselir. Ama bu esnada batık ve bitik coinler. Bunlar olduğu yerde sayar en iyi ihtimalle. Ayak uydurmazlar. Ben bu yüzden Lunc'un bu gruptaki coinlerde olması düşüncesine karşı coin sepetinizi mutlaka çeşitlendirin. Yani farklı coinler alın. Yükselirse diğerleri siz Lunc'ta beklersiniz. Üzülmeye daha çok devam edersiniz. En azından size psikolojik destek olur çeşitlendirirseniz. Ne olur? Majör 10 coin'den birisini alın arkadaşlar. Ethereum, BNB, Bitcoin, Solana, Sui vesaire falan filan. Yani Ripple. Onlardan alın. Onlar illaki çıkar zaten boğa piyasasında. En azından elinizde bir psikolojik olarak bir destek olur. Daha fazla dayanma gücünüzü arttırır. Ah be niye bu kadar çok almadım diye üzülürsünüz o zaman ama en azından bu iyi bir üzüntü olur. Bilmem anlatabildim mi? Eğer ki Kasım ayında başladıysa boğa piyasası dediğim gibi Ekim, Kasım, Aralık aylarında yaklaşık bir yıl sürer ve biter. Bilginiz olsun. Bunu daha önceki bir videomda detaylı analizini çok iyi yapmıştım. Herhalde Eylül ayında mı yapmıştım ve boğa fotoğrafı olan bir videom var. Açın izleyin. Orada zaten projeksiyonlarımı falan yayınladım. Lunaclassic'le alakalı, boğa piyasasının başlangıcı bitişiyle alakalı. Bence izleyin. İzlemeye değer yani. Dediğim gibi Şükran günü yarın ve Cuma. Tüm piyasalar neredeyse kapalı olacak. Yani 10 tane piyasa varsa 8'i kapalı olacak diyeyim. Kripto tabii ki hiçbir zaman kapanmıyor.
Evet, Luna Classic pozisyonumuz devam ediyor. 12.200'den short yaptık. An itibariyle 11.638 ve yuvarlak hesap 600 puan kârdayız. Hedefimiz 10.222. Stop seviyemiz 12.100. Yani 110 puan kardan zarar ederiz eğer yükselirse. En azından zarar etmiyoruz dediğim gibi herkes gibi. Herkes çat diye zarar yazıyor. Ben bu pozisyonun nedense 10.222'ye gideceğini düşünüyorum. Yani bu pozisyondan sanki biraz daha eminim gibi diyebilirim size bir öncekinden ise. Ama eğer ki bu pozisyonda bizi stop yaparsa bundan sonra short açmak için birazcık daha dikkatli olacağım ve long pozisyonda kollayacağım. Çünkü bu üçüncü sefer kardan zarar olur. Bu bize bir mesaj veriyor şeklinde algılayabiliriz. Ben öyle mesaj algılarım eğer bu üçüncüsü de stop olursa. Bakalım göreceğiz. Adım adım gidelim. Bugünkü veriler biraz çalkalayabilir zaten Amerikan verileri. Ondan sonra zaten tatile giriyoruz. Bitcoin'e değinelim bir de arkadaşlar. Her zamanki gibi. Bitcoin'de bu destek çizgimi kırdı. Bakın ayak ayak ayak. Üçüncü ayakta kırdı. Şimdi yukarıya atmaya çalışıyor 95 üzerine. 95 üzerine atmadığı her saat düşüş riskini çok arttırıyor. Bunu iyi bilin. Ama 95 bin üzerinde saatlik kapanış yaparsa düşüş düşüncem rafa kalkar ve tekrardan 99.700'ü dener zirve seviyesi. Düşüş olursa nereye kadar olur? Şu destek çizgimiz var burada arkadaşlar. 86-87 arası diyorum yuvarlak olarak. Burayı dener. Burası ölüm kalım mücadelesi olur. Yükselişin devam etmesi için. Burayı da kırarsa hadi geçmiş olsun. Daha 68'lere kadar gider. Ama ben ona ihtimal vermiyorum şu an şahsen. Belki 25 Ocak Trump'ın göreve gelene kadar bir müddet yatayda devam edebilir. Bana en yakın senaryo bu. Bu arada da tabii ki altcoin'ler yine pert olur yataya bağlarsa. <laughs> Biliyorsunuz geçmişten. Böyle bir döngü içerisine girebiliriz. Şimdi bugünkü verilerde birazcık yönünü belli edecektir diye düşünüyorum Bitcoin. Takip edelim bakalım veriler sonrası ne olacak, nereye yönelecek. Ona göre daha doğru analizleri yaparız ama 95.000 üzerinde saatlik kapanış yapmadığı müddetçe yön aşağıdır. Bunu belirtmek istiyorum. Evet, videoyu da uzatmayayım daha fazla. Tekrardan görüşmek üzere.